Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hemen kısacık bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Kardeşime Colette çıktı.
Evet, dün akşam ben bir tane gereksiz, ücretsiz bir mega kutu açtım. Mega kutu açtım kupa yolu, kupa yolu şeyimden. Siz, siz biliyorsanız zaten anlamışsınızdır arkadaşlar ve Colette çıktı bana. Ben de çok şaşırdım. İnanılmaz şaşırdım. Gerçekten.
Ben de çok şaşırdım arkadaşlar. Neyse şimdi e, videomuzun konusuna, asıl konusuna dönelim. E, şöyle bir şey var ki yeni sezon geldi.
Yeni sezonla başladık. Kutularımızı açacağız.
Önceki sezonda benim kutularım vardı.
Benim de benim bakayım benim elli elli yedi tane kutum vardı galiba.
Yaklaşık elli dokuz tane miydi neydi? Kutum vardı benim. Benim be, bakayım kaç tane varmış benim önceki sezondan.
Say say. Ben de sayacağım.
Saymıyorum. Neyse saymaya gerek yok. Benim yaklaşık elli dokuz tane falan vardı galiba arkadaşlar.
Hı hı. Benim de elli yedi tane.
Ee, şimdi başlıyoruz açmaya arkadaşlar. Kardeşim sen bir karakterdir bir şeydir çıkarsa söyle bana bize, tamam mı? Benim kutu benim ekranı görüyor ya.
Tamam.
Karakter çıkarsa sen söyle bize, tamam mı? Zaten kendin yaparsın karakterini.
Tamam. Evet.
Başlayalım o zaman. Şöyle.
İlk kutumuz hayırlı uğurlu olsun. Ben seni bekleyeceğim ablacığım.
Bekle ben de ödüllere gireyim, bekle.
Açıyor musun?
Önceki sezon Bismillahirrahmanirrahim. Savaş kutusuyla başlıyorum arkadaşlar.
Ben de bir tane büyük kutu açıyorum.
Tamam. Şimdi sessizce açalım. Ben kendim anlatıyorum.
Evet.
Para çıktı. Güç şey kuponu çıktı. Kuponu çıktı.
Bana karakter çıkmadı bundan.
Büyük kutu açıyorum bir tane. Açtım.
Ben de bir tane mega kutu açıyorum.
Tamam.
İnşallah çıkar.
Aa, hiçbir şey çıkmadı mega kutudan.
beş yazdı ya. Öf.
Şey çıktı bana. Güç kuponu çıktı bana. yetmiş şey güç kuponu. Bakayım kime kullansam. Kimin seviyesi şey az. Seviyesini arttırabilirim. Edgar'a kullanayım ben. Edgar'dan. Tamam.
Senin Edgar'ın güçlü olduğu için mi?
Evet. Mega kutumu açıyorum şimdi.
<gasps>
Sana karakter mi çıktı?
Bonnie!
Bana altı yazdı.
Bonnie çıktı bana. Bonnie!
Ya bana aksesuar çıktı. Sana Bonnie mi çıktı?
Bana Bonnie çıktı.
Kardeşime Bonnie çıkmış. Ne?
Bonnie çıktı. İnan inanamazsın.
Alsana Bonnie'yi bir bakalım bakalım bir Bonnie'sine kardeşim. Bana aksesuar çıktı arkadaşlar.
Alayım Bonnie'yi. İsterseniz şey yapayım, anlarsın zaten kısacası. Şey yapayım, şey neydi ya? Yok, benim Bonnie'm yok lan. Bonnie'mi bulamıyorum ben.
Hayır hayır şey yapma. Karakteri göstersene.
Bak.
Hızlı hızlı devam etmemiz lazım videoya. Direkt karakteri göstersin.
Karakter şurada.
Çok gerçekten güzel. Ay Bonnie çıkmış, bakar mısınız? Çok güzel. Neyse. Devam edelim biz. Önceki sezondan devam edelim.
Neyse.
Bana bir büyük kutu hadi bakalım.
Benim benim bana güç puanı.
Bismillahirrahmanirrahim. üç yazdı, bir şey çıkmadan.
Güç puanı çıktı bana zaten.
Bana da güç puanı. Savaş kutusu açıyorum.
Kolta vereyim güç puanlarını.
Bakalım. Olmadı. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Büyük kutudan bir şey çıkar mı be?
Bir büyük kutu var burada. Bunu da açıyorum.
Hem de hem de savaş kutusundan çıktı.
Hadi bak. Aa.
Savaş kutusundan çıktı bana.
Bakalım. Bana da üç yazdı.
Bonnie.
<gasps> Sağ olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Aksesuar.
Sana hep aksesuar çıkıyor. Sen çok şanslısın.
Bana niye hep aksesuar? Ben çok şanssızım arkadaşlar. Hep aksesuar.
Şansın yarısını bana versin. <laughs> Neyse.
Büyük kutu açıyorum bir tane şimdi.
Bana gelmedi.
Açtım arkadaşlar. Kaç?
Bonnie ve Penny'e.
üç yazdı. Açıyorum. Yine, yine parladı. <gasps> Karakter çıktı.
Ne çıktı?
Amber mı? Amber.
Ember!
Amber.
Efsanevi çıkmış. Göstersene bir karakterini.
Amber.
Bana Bonnie çıktı. Göstersene bir karakterini.
Tamam tamam, bu kadar bağırmaya gerek yok.
Amber efsanevi. Oğlum. Delir delir. Amber efsanevi.
Şöyle arkadaşlar.
Efsanevi Amber.
Amber.
Alsana be.
Efsanevi karakterim oldu. Bakar mısın, Amber çıktı bana.
Ben de Bonnie.
Çok güzel. Devam edelim önceki sezondan arkadaşlar. Savaş kutusu açıyorum ben.
Sen benim teyzem gibi.
Neyse. Tamam.
Ne?
Büyük kutu açıyorum yine arkadaşlar. Büyük kutudan güzel şeyler çıkabiliyor. Kaç yazdı? üç yazdı yine. Hadi bakalım. Parlamadı be.
Ama ya bana bu kadar mı şans var ya?
Parlamadı.
Bir şey diyeceğim. Şansın yarısını bence ben sana verdim. O yüzden çıktı Amber sana.
Herhalde.
Şansın yarısı acaba?
Ben şu büyük kutuyu açıyorum şimdi arkadaşlar. Açtım. Çok güzel. üç yazdı lan.
Dur.
üç yazdı ki. Parlamadı be.
Şunu tike vereyim şu güç puanını.
Parlamadı benim. Mega kutu açıyorum.
Savaş kutusundan niye benim iki yazıyor ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. beş yazdık be. Tamam olsun arkadaşlar.
Mega kutu açıyorum ben de. İnşallah çıkar. Yok çıkmadı.
Ember'da benim... Aa, bonus çıktı bana.
beş yazdı.
iki yüz jeton katlayıcı çıktı bana bonus.
Bana da iki yüz jeton katlayıcı çıktı.
Tamam olabilir. Devam edelim biz. Savaş kutusu açıyorum. Bundan bir şey çıkmıyor. Pek ümidim yok. Ümidim yok ama bir, bir yazdı zaten.
Evet.
Tamam çıkmadı.
Çıkmıyor gıcık.
on güç puanı çıktı bana arkadaşlar.
Gıcık gıcık.
Bakıyorum şimdi.
Colt yükseltebiliyor artık.
on güç puanı.
Bana hiç karakter çıkmıyor ha. Bonnie çıktı sadece. Bonnie de o kadar güçlü olduğunu sanmıyorum.
Ember'ı yükselt.
Yeni karakter ya, o kadar güçlü olduğunu sanmıyorum. Otis.
Büyük kutu açıyorum. Açtım. Ne çıktı? üç yazdı. Hadi bakalım.
Bu arada tehlikeli gösteri şeyini açıyoruz yani.
Hayır. Tamam. Bir şey çıkmadı.
Bana bana bir şey çıktı. Bana aksesuar ızgara biftek bu bu ızgara biftek as bulun ızgara biftek aksesuar çıktı bana.
Aksesuar mı? Tamam. Güzel.
Güzel yine de şükrediyorum buna da tabii ki de.
Tamam. Büyük kutu açıyorum ben bir tane. Hadi bakalım. Amber çıktı bana ya. Çok mutluyum. üç yazdı yine bana büyük kutuda. Bir şey çıkmadı.
Mega kutusundan beş yüzde bir şey çıkmıyor bu arada.
Bana Amber çıktı arkadaşlar. Allah'ım çok mutluyum. elli güç puanı kime vereyim bakayım.
Dur, benim sekiz seviye bir Carl'ım vardı şurada. Nerede?
Elmas kalmamış mı?
Carl'a mı versem acaba? Carl'a mı versem? Frank'e vereyim. Frank. Büyük kutu açıyorum şimdi.
Ben hızlı hızlı açıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor.
Açtım. üç yazdı. Ya benim parlamadı, neyse olsun.
Yine de bon çıktı. Mutluyum.
Bu sezonda biriktireceğiz bu arada arkadaşlar kutuları.
Ama bu sefer ben ilk başta biriktirdiğim için bu sefer ben ablamı bekleyeceğim.
İkimiz biriktireceğiz.
Ama ablamın daha fazla kutusu var.
otuz jeton kat, jeton katlayıcı diyorum.
Ben hızlı hızlı açıyorum.
Güç puan çıktı bana. Tamam, olabilir. otuz güç puanı kime versem bakıyorum.
Acaba yavaş yavaş açmadığım için mi karakter çıkmıyor bana?
Bilmiyorum, ben yavaş yavaş açıyorum. Kime versem diye bakıyorum şu an ama otuz üç puan.
Şey, Mega kutudan niye iki yazdı ya?
Rico'ya vereyim.
iki yazdı gerçekten Mega kutudan.
Olabilir. Büyük kutu açıyorum. Açtım arkadaşlarım. Bakıyorum. üç yazdı.
Şöyle verelim şunu hemen.
Ya, parlamadı ama benim. Büyük kutu parlamadı benim. Olsun.
Aa.
Mega kutu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım bile. altı yazdı.
Aç bakalım. Aç aç, hızlı hızlı aç.
Evet. Açıyorum şu an.
Altı yaz, ne çıkacak acaba? İnşallah.
Bir şey parladı.
Aç.
Aksesuar çıktı ya.
Hindi için.
Ve dua etti bana.
Ben
Barley aksesuar çıktı. Neyse. Büyük kutuya devam ediyorum arkadaşlar. Büyük kutudan üç yazdı arkadaşlar. Bakıyorum. Parlamadı be. Parlamadı.
bir şey diyeceğim. Niye hep bu bu aksesuar çıkıyor? Yer sarsıcı, yer sarsıcı aksesuar çıktı bula.
Sarsıtıcı. Tam savaş kutusu açıyorum. Bundan ümidim yok ama açtım ben savaş kutusunu şu an.
Neyse boş ver.
iki yazdı.
Bunu da buna verelim.
Güç puanı çıktı bana ya. Niye böyle oluyor?
Daha benim biriktirdiğim büyük kutularım var.
elli güç puanı. elli güç puanı ödülü. Şimdi.
Şimdi mega kutu açıyoruz ve altı yazdı. altı yazdı, altı yazdı. Hemen hızlı hızlı açıyoruz.
İnşallah aksesuar çıkar.
Salak lan.
Ve duam kabul oldu.
Ya.
<laughs>
Ayı pençesi aksesuar çıktı Nita'ya. Zaten ayı pençesi dediğimde anlamışsınızdır.
Tamam.
Çünkü başka ayısı olan yok oyunda.
Kime versem boya vereyim bari ya güç puanını.
Çam.
Büyük kutu açıyorum.
Benim yavaştan bitti ya.
Açtım bile.
Hemen beş yüz güç puanı var.
üç yazdı benim büyük kutudan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayır be, güç puanı çıktı bana. Bir şey çıkmadı bana. Doğru düzgün. on tane elmas alıyorum elmaslarımı. Ay ay yanlış açtım. Yanlış savaş kutusunu açtım.
Ben hemen Bonnie'ye vereyim şunları da.
Neyse olsun. iki yazdı benim savaş kutusunda.
Şu an ben büyük kutu açıyorum.
Hiçbir şey çıkmadı ama. Ben de hiçbir şey çıkmadı.
Artık ben büyük kutularıma başladım.
Ben de büyük kutu açıyorum şu an. üç yazdı benim. Bir şey çıktı bana. Ha, aksesuarmış ya.
Bakıyor. Sen gerçekten.
Ne güzel parlamıştı, aksesuar çıktı be.
Bir şey diyeceğim. Bir de Barley çıkıyor değil mi?
Evet. Büyük kutu açıyorum yine. Açtım, kaç yazdı? üç yazdı. Bakalım bir karakter çıkacak mı?
üç yazınca genelde karakter çıkmıyor ama.
Bakalım bilmiyorum.
Neyse.
Olabilir. Kaç yazın çıkıyor?
E, dört yazınca büyük kutudan çıkıyor.
Ha, o zaman çıkmaz. Mega kutu açıyorum. Açtım.
Mega kutudan beş yazınca çıkmıyor.
beş yazdım. Evet, çıkmadı gerçekten.
Bu arada bana şey daha önemli.
Savaş kutusu açıyorum ben ya.
Karakter değil de bana güç puanı önemli.
Bir yazdı.
Çünkü karakterlerimi maxlamam.
Bonus çıktı bu arada.
Benim karakterlerimi maxlamam çok önemli ya.
Ben de maxlayacağım karakterlerimi inşallah.
Maxlamam lazım.
Yine iki yüz jeton katlayıcı, dört yüz jeton katlayıcım oldu benim. yirmi.
Meg'e de ben niye hiç güç puanı vermemişim ya?
Şu bonus seviyesini halledeyim ben.
Meg'e vereyim şunu bir.
Tamam, yetmiş beş tane güç puanım var. Bunu kime versem?
Bunu Meg'e vereyim ben. Meg.
Rosa, Rosa'ya veriyorum.
Hmm.
Savaş kutusu açıyorum arkadaşlar.
Meg'in aslında bayağı varmış. Ben Nita'ya mı? Zaten yok yok Penny'e vereyim.
on tane elmas alıyorum. Daha bitmedi. Mega kutumu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. beş yazdı.
Hep boya güç puanı çıkıyor benim de. Ama bu sefer boya çıkmadı.
Bonus çıktı. Yine iki yüz jeton katlayıcı, altı yüz jeton katlayıcım oldu benim. Benim çok jeton katlayıcım oldu. Savaş kutusu açıyorum.
Ben hızlı hızlı açıyorum. on dört kutum kaldı şu anda büyük kutulardan.
Bilmiyorum benim kaç kutum kaldı ama bilmiyorum. Of, az kaldı. Büyük kutu açıyorum bir tane. Açtım. Kaç yazdı? üç yazdı. Parlamadı. Olmadı arkadaşlar. Olmadı.
Ama mesela bana sadece Bonnie çıktı, sana sadece Amber çıktı galiba.
Evet, bana başka bir şey çıkmadı ya Amber dışında. Büyük kutu açıyorum.
Ben bir tane bir tane bile karakter çıkar diyorum. Öyle düşünüyorum yani.
Bana benim çıktı.
İnşallah şu büyük kutulardan çıkar da.
yüz tane güç puanı kime versem acaba?
Ben hızlı hızlı açıyorum büyük kutuları.
Ben de karakter maxlayacağım yakında.
Yavaş yavaş açıyorum.
Şu Barley'i maxlasam mı acaba? Yok.
Barley güçsüz ya. Barley'i maxlama.
Barley'i maxlamayacağım.
Ama Barley güçsüzleri maxlarsan onlar güçlü olabilir.
Bilmiyorum, maxlamayacağım ben sana.
Mesela Edgar'ı da maxla. Çünkü onun canı çok az ama güçsüz.
Edgar'a Edgar'a vereyim o zaman bunu.
Canı çok az ama güçlü. Edgar'a var.
Tamam, Edgar'a ver. Edgar'ı bayağı hallettim. Ben mega kutu açıyorum bir tane, hadi.
beş yüz güç puanı kime verdin?
beş yazdı be.
<gasps>
Ne çıktı sana?
Ölürsün. Bunu görünce ölürsün.
Bibi mi?
Hayır.
Ne çıktı? Kardeşime Leon çıkmış.
<laughs> Büyük kutudan.
Ya nasıl bir şanslı. Göstersene.
Dur göstereyim mi?
Leon çıkmış.
İstiyorum göstereyim.
Göster göster. Göster göster gelsin hadi. Bakar mısınız? Leon'a bak.
Sen iki efsanevi, iki mal efsanevi şu an tıklıyoruz.
Neyse ben devam ediyorum.
Neyse.
Şu an çok şoktayım önceki sezondan. on tane elmas alıyorum.
Evet. Ben de Leon işareti yapayım ya.
Ben büyük kutumu açıyorum şimdi. Hadi bir şey çıksın artık bana da ya.
Ben bir şey diyeceğim.
Neredeyse çıktı bir şeyler ne?
Sara'ya, Tara'ya bunları gösterirsem korkup kaçar giderdi ya.
Savaş kutusu. Tara bir karakter.
Hı. Arkadaşımın ismi Tara ya.
Aa.
Arkadaşımın ismi Tara karakter değil. Tara arkadaşımın ismi.
Tamam, açıyorum.
Dört kutum kaldı benim bu arada.
Benim de var mı acaba benim?
İnşallah bunlardan da karakter.
Oo, benim bir sürü varmış daha ya.
O zaman sen aça koy. Ben, ben de güzel karakterlerime bakayım.
Ben büyük kutu açıyorum şu an.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Lan! Surge çıktı. Bu kadar şans olamaz.
Senin şansına ya.
Surge'ümü de göstereyim mi?
Ben niye bakıyorum?
Surge'ümü de göstereyim mi? Surge'ümü de göstereyim.
Göster. Bekle şunu açayım göster ya. Bu çocuk çok şanslı ya.
Bakın Surge'üm. O efsane Surge.
Üf, üf. Ben çok şanslı hissediyorum şu an kendimi ya.
Sadece bu çıksa. <laughs>
Ben sadece Amber çıktı ama. Üf, üf, aa, altı yazdı lan.
İnşallah bir karakter çıkar.
Amin.
İnşallah.
Bir şey çıktı. Bel çıktı.
Aa.
Belle çıktı. Değil mi? Evet bak.
Evet.
Aa, çok mutlu oldum.
Belle mi çıktı sana?
Evet. Çok mutlu oldum. Bakar mısın? Allah'ım yarabbim, Belle var.
Evet. Göster bakalım Belle'ni.
Bakar mısın? Belle çıktı bana.
Bana iki tane, benim bir tane kutum kaldı.
Hadi be.
Ondan da karakter çıkıyormuş.
Büyük kutu açıyorum.
Yok. Benim kutularım bitti.
Üç yazdım.
Ama bu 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 sezonda da bir tane kutum olmuş.
Sana üç tane karakter çıktı kızım.
Bu sezonda da bir tane kutum kutum olmuş.
Ne oluyor? Aç.
Açayım bu sezondaki kutumu da.
Aman bir şey çıkmayacak.
Bir şey çıkmadı.
Belle'ye vereyim bunu da.
Ama çok güzel. Leon'uma bakmak istiyorum ben be. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı lan. Sen de efsanevi Amber'ını açsana.
Yedi yazdı bana.
<gasps> Ya yazdı. Hemen aç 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 hemen.
Hayır, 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 hayır.
Buna dayanamazsın.
İki.
Birincisinde ne çıktı?
Allah'ım. Pem mi?
Pembe çıktı.
Yok, pembe benzemiyor lan.
Şişman.
Pem, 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 evet pem çıktı.
Şişman. Bir daha. İnşallah karakter çıkmaz.
<gasps>
<gasps> Max. Bana da Surge var.
Max mi?
Bende Surge var.
Hay Max mi bu? Evet mi? Oha Max.
Bende Surge var hadi. İki sevgili olalım.
Oha.
Al sen Max'e. Bana da bir kere çıkmıştı Max. Bana da <laughs> al sen Max'i.
Ağlayacağım ben.
Ben de
Ağlayacağım ben ya. Şuna bakar mısınız?
<laughs> İki sevgili takılıyoruz.
Aa, benim var birazcık daha.
Senin de kutun var mı? Yuh diyeceğim. Kaç tane karakter çıktı sana yeni?
Bilmiyorum. Dört tane çıktı bana gene.
Bana bakayım kaç tane çıkmış. Bana galiba üç tane çıktı. Aga be. Ama benim Colette'im de sayılıyor.
Benim dört
Benim Colette'im de yeni.
tane var.
Colette, Bonnie, Surge ve bir tane daha vardı lan. Yok mu?
Allah'ım ya Rabbim, ben çok seviniyorum şu an.
Leon. Bonnie, Surge, Colette, Leon. Bana da.
Mega kutu son kutum, hadi bakayım. Almadı.
İnşallah çıkmaz.
Çıkmadı.
İkimizin de dört savaşçısı var. Ama bir şey diyeceğim.
Şöyle.
Benim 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 Ender
Şunu da açayım da. Parması açayım. Ha tamam, aksesuarmış lan. Aksesuar çıktı bana. Neyse boşver. Bitti benim.
bir şey diyebilir miyim? Benim bakayım dur.
Bir sürü savaşçım var.
Benim Ender ve Süper Enderler dışında hangi savaşçılarım var biliyor musun? Benim Ender ve Süper Ender dışında savaşçılarım Bonnie, Leon, Meg, Surge, Colette, Colonel Ruffs. Bunlar altı tane güzel savaşçı var. Senin senin kaç tane güzel yani Süper Ender ve Ender dışında?
Şunları da ben yükseltme. Benim toplam yirmi altı tane savaşçım var, onu söyleyeyim.
Ama onu say say. Say say biz merak ederiz.
Frank var. Destansı.
Ben de öyle sayayım mı?
Spike gizemli. Şu iyi karakterlere bakmaya çalışıyorum ben. Edgar destansı. Belle kromatik. Amber efsanevi. Max gizemli. Pam destansı.
Yani toplam kaç tane?
Bilmiyorum, güzel karakterlerim var işte. Şimdi Rico'nun seviyesini bir yükselteyim.
Ben de ben de sayayım. Söyleyeyim mi?
Rosa'nın seviyesini yükselteyim.
Bonnie destansı, Leon efsanevi, Meg efsanevi. Benim iki tane efsanevi var. Hmm, Surge kromatik, Colette kromatik, Colonel Ruffs kromatik.
Tamam.
Üç tane de krom, üç tane kromatik, bir tane destansı, iki tane efsanevi var. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Bir destansı, iki efsanevi, üç kromatik.
Edgar'ı ben beş seviye yaptım.
Edgar'ı ama sen parayla satın aldın. O kutudan çıkmıyor.
Belle'yi dört seviye yaptım.
Ama Amber'ı bedava aldın. Saçma.
Amber'ı üç seviye.
Ama Edgar'da para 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 parayla aldın.
dört seviye. Çok güzel ya.
Ama
Ben Supercell'e bağlanayım bari ya. Ben Supercell'e bağlanacağım. Neyse. Arkadaşlar artık sonumuza, sonuna gelelim videomuzun.
evet. Video kaç dakika oldu bu arada?
Bilmiyorum, uzun oldu bayağı ama. Şöyle söyleyelim arkadaşlar, çok mutluyuz bu videoda.
Ben bir Leon'umu alayım.
Evet. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar.
Ya da ben bir şey Bonnie'mi hiç almamışım. Bonnie'mi alayım.
Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar.
Bir şey yapabilir miyim?
Görüşmek üzere.
Ve kendinize... Ama bu arada ben bir şey yapmak istiyorum. Ve
Tamam arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.
ben gülüyorum.
Bay bay. on sekiz dakika olmuş lan video.
<laughs>